Konuyu söylemek sizin göreviniz. Söyleyecek kelimeler ve anlatılacak ayet ve hadis o da imamın görevi. Yok imam şu kelimeyi söyle, zaten kimse söylemez normalde. Fakat hocam şu meseleyi anlatır mısın bize? Ee, bugün cemaat namazıyla ilgili bir mesele. Biz bir ara bunu söylemiştik fakat yine hatırlatalım. Malumunuz İslamiyet birlik, beraberlik, cemaat, toplum bir arada olmayı ister. Bugün ilim de bunu kanıtlamış ki insanlar ne kadar Türkçesi ve da bugün diyorlar sosyal. Sosyal ile ne kadar insanlarla beraber kalkıp oturursan o kadar psikoloji durumun iyidir, sağlık durumun iyi olacak, sağlığın yerinde olacak. En az dünyadan haberin olur, insanlardan haberin olur. Yani yabani bir hayvan gibi değil, normal bir insan gibi görürsün, oturursun, görüş, görüş alışverişi, fikirleri alıp vereceksin, dünyadan haberin olacak, insanlardan haberin olacak. Cemaatin anlamı budur yani. İslamiyet de bazı noktaları bize bırakmamış. O noktalardan birisi yani insanların sosyal olmasını Cenab-ı Allah keyfimize bırakmamış. İstediğiniz zaman bir araya gelin. Mesela bugün siz camiye gelmişsiniz, keyfinizle gelmemişsiniz. Daha doğrusu evet sizi kimse zorla getirmedi ama Cenab-ı Allah bugünü cuma yapmasaydı bazıları bugün, bazıları yarın, bazıları belki birkaç gün sonra camiye gelecekti. Ama Allah Azze ve Celle bugünü farz kılmış ve ehli iman olan insanlar bugünün hatırı için camiye geliyorlar. Bugün toplanmayı Cenab-ı Allah bize farz kılmış. Bir araya geleceksiniz. Mesela bazen biz bir kardeşi, bir dostu haftada bir cumadan cumaya görürüz. Bazen o cuma gelmese merak eder, bu kardeşimiz nerede kaldı? Bu toplanmaları bazıları Cenab-ı Allah farz kılmış, keyfimize değil, farzdır. Mecbur gideceksin, gitmesen günaha da girersin. Onlardan birisi cuma namazı. Cuma namazı haftada bir, aklı başında, sağlığı yerinde, misafir olmayan e, erkekler üzerinde farz kılınmış bir ibadettir. Aileyi temsilen, toplumu temsilen bu insanlar camiye gidecek, orada oturacaklar, konuşacaklar, görüş alışverişinde bulunacaklar, birbirlerine haber verecekler. Ve bunların haricinde sünnet olan toplamalar vardır. O sünnetlerden birisi beş vakit namaz. Beş vakit namazı, evet Cenab-ı Allah bize bu beş vakti farz kılmış, namaz kılacağız. Fakat Resulullah'ın sünneti ile Peygamber Efendimiz bize anlatmış, diyor ki bu namazların en büyük hayrı, en büyük fazileti bu sefer camilerde ve cemaatle kılınmaktır. Yani tek başına şunu yapacağım, bunu yapacağım değil. Sen camiyle, cemaatle sen bu namazı kılarsan daha fazla sevap alırsın, daha fazla Allah'a yakın olursun. Onlar da bu günde beş kıldığımız beş farz namazlar. Ondan dolayı mesela birçok hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyarılarda bulunmuş. Ey diyor ki insanlar, ey cami komşuları, Ey cami önünde geçen insanlar, ey camine, camiye yakın olan insanlar, siz ezanı işittiğiniz zaman camiye gitmelisiniz, orada cemaatle namaz kılmalısınız. Hatta bir hadis-i şerifte tehdit niyetiyle diyor ki caminin komşusu camiye gitmeyip de namaz kılarsa o namaz namaz sayılmaz. Yani o kadar önemli. Ey cami komşusu, ey ezanı işiten adam, camiye git, cemaatle namazı kıl. Bunlar keyfimize olan şeyler değil. Bunlar Allah ve Peygamber Efendimiz aracılığıyla bize verilen ilaçlar, bize verilen motive diyoruz. Bize, bizi motivasyon eder, bize güç verir, bize doğru yolu, daha doğrusu daha fazla insanlarla kalkıp oturup nefesimizin çıkmasına vesile olur. Bu hususta hadis-i şerifte öyle diyor ki caminin komşusu camiye gitmese o namaz namaz değil. Tabi tehdit niyetiyle. Başka bir hadis-i şerifte diyor ki üç insan bir yerde olurlarsa, bir kasaba, bir köy, bir mahalle, bir yerde üç kişi olursa onlar cemaatle namaz kılmasa demek ki şeytan onların tepesine binmiş. Şeytan o kontrolü ele almış, bu insanlar cemaatle namaz kılmayı bilmiyorlar demek ki. Şeytan bu hayrı, bu fazileti, bu bereketi onlardan almış. Ondan dolayı bazen namazdan sonra camiye gelirsiniz. Bazen namaza yetişmediniz, evde kaldınız. Hanımınızla, çocuklarınızla beraber namazı cemaatle kılın. Maalesef bizim insanlarımızın öyle bir hastalığı var. Evde gerektiği zaman belki camiye yetişmedi, yağmurdu, başka bir hastalıktı, bir şeydi, camiye yetişmedi. Veyahut da cami diyelim ki uzaktı, yetişmedi camiye. Evde hanımıyla beraber namaz kılmıyorlar. Bunu yapmamız lazım. Beraber namaz kılmalıyız. Bir, camiye geldiğiniz zaman cemaate yetişmemişseniz iki dakika, üç dakika başka bir insanı bekleyin, beraber bir namaz kılın. Bir hayır alacağına yirmi beş hayır alacaksın. Bu da bir, bizim önemli bir nokta. Bazen bakıyoruz ki camiye geldi, namaza beş dakika kalmış, sekiz dakika, on dakika. Hemen kılıp gidiyoruz. Çok zaruri değilse, yani sizi bekleyen bir doktor saati, başka bir saat yoksa, bekleyin beş dakika, on dakika o namazı cemaatle kılın. Veyahut da sokakta, çarşıda bir yerde dolaşıyorsunuz. Sizi dışarıda tutacak farz bir şey yok. Camiye gidin, namazınızı kılın. Namaz bizim için öncelik olsun, birinci derece olsun. Mesela bir gün e, gözü görmeyin, ama dediğimiz, kör dediğimiz bir sahabe peygambere gelmiş ve peygambere diyor ki, yani gözüm görmüyor, ben namazlara gelemesem, cemaatlere gelemesem bir hüccet, bir bahane var mı, özrüm var mı? Peygamber ona ilk önce bir izin vermiş. Tamam diyor, madem ki o kadar mazeretin vardır. Fakat bu adam gittikten sonra peygamber diyor ki, arkasından seslenmiş. Diyor ki sen ezan sesi işitiyor musun? Diyor ki evet. İşitiyorsan diyor gel. Yine ona verdiği o yumuşak fetvayı geri çekmiş. Diyor ki ezana cevap ver, gel namazını cemaatle kıl.
Hatta tehdit niyetiyle başka hadislerde peygamber diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, bazen diyor düşünüyorum. Ben diyeceğim ki biri ezan okusun, ondan sonra biri imam olsun. Ben de kendimle beraber birkaç tane sahabeyi alacağım. Ev ev dolaşacağım. Kim camiye gelmemiş, cemaatle namaz kılmamış, onların evlerini başlarında yıkacağım. Yani tabi peygamber bunu yapmadı. Bizim bazı Müslümanlar diyor ki ya peygamber bu kadar mı haşa canavar olmuş? Hayır. Peygamber uyarıda bulunmuş, tehdit ediyor. Bak diyor ki böyle düşünmek aklıma gelir ama yapmadım yani. Yani bilin ki sizin yaptığınız hata doğru değil. Gelmeniz gerekirdi. Ezana gitmelisiniz. Bu ezan boşuna okunmamış. Yani imam beş sefer niye ezan okumuş? Diyor ki insanlar belki unutmuşsun, meşgul olmuşsun, seni engelleyen bir şey olmuş olabilir. Hatırla, hemen camiye gel, cemaatle namazı kılın. Tabi bunlar hepsi Resulullah'ın sünneti, peygamberin pratiğidir. Bu hususlarda bunlara dikkat edelim. Ama maalesef tembellik basmış, bazen dışarıya gider, bir şey olur. Biz yani tek başına kıldın, cemaatle kıldın, sanki ikisi eşittir. Eşit değil. Hadislerde diyor ki eğer insanlar cemaatle kılınan namazın hayrı ne kadar çok olduğunu bilselerdi, özellikle sabah ve yatsı namazı güçleri olmasaydı emekleyerek de olsa yine gideceklerdi. Hatta peygamberin bazı sahabeleri diyorlar ki bizim zamanımızda bazı hasta insanlar vardı, sahabeler vardı, fazla ayakta duracak halleri yok. Onların omuzları altına ya da kollarının altına girer, onları camiye getirip beraber namaz kılıyorduk. Yani o kadar onlar ısrarcı, insanlar da onlara yardım eder. Bu kardeşimiz bu hayırdan, bu faziletten mahrum kalmasın. Ondan dolayı mümkün olduğu kadar namazlarımızı cemaatle kılalım. Çarşıda olsan olsun fark etmez. Mahalledeki cami fark etmez. Bu imkanlar yoksa, diyelim ki kıştır, her taraf buz olmuş, geceleyin dışarıya çıkacak şansın yok. Hadi hanım çocuklar kalkın bakayım biz beraber namaz kılalım. Yani cemaatle namaz kılmak bizim için bir öncelik olsun, bir adet olsun, öyle diyelim, bir adet. Yani bir hastalık gibi. Cemaatle namaz kılmasanız uykunuz gelmesin. Bir hayır alacağına yirmi beş alacaksın. Düşün, günde beş farz namazı tek başına kılsan beş puan alacaksın. Cemaatle kılsan her bir namaz yirmi beş hayrı varsa yüz yirmi beş alacaksın. Mesela dünya işlerimizde biz ne kadar paranın peşine düşüyoruz. Yani biri dese ki bende iş saati yüzde yüz kron, günde pardon saati yüz kron. Diğeri dese ki bende saat bin kron. Biz hangisine gideceğiz? Bin krona gideceğiz. Peki Allah da diyor ki tek başına kılsan sana biri vereceğim, cemaatle kılsan yirmi beşi vereceğim. Niye? Allah'ın bu hayrına, bu ödülüne, bu mükafatına biz göz yumar ve sırtımızı çevirir. Demek ki Allah'ın o ödülüne fazla ihtiyacımız yok. Bu da bizim bir eksiğimiz. İnşallah öyle yapmayacağız. Bugünden sonra Daha fazla cemaatle ve cemaatle namaz kılmaya dikkat edeceğiz. Cenab-ı Allah da bizi sık sık cemaatle namaz kılan insanlardan eylesin. Kalbi camiye bağlı, kalbi namaza bağlı, kalbi Allah'ın dinine bağlı insanlardan Allah Azze ve Celle bizi eylesin. Ve selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.